Evet arkadaşlar, sünger dökümümüz poliüretan flexible dökümü göstereceğiz. Ankara Poliüretan olarak. Kalıbımız müşteri kalıbı. Kalıbımızı önce bu şekilde bir ayrıca sıkıyoruz. Sünger döküldükten sonra kalıptan rahat ayrılması için. Başlığımız BMW'nin Vader başlığı. Müşterimize yaptığımız kalıp. Bu şekilde bir modelleme yaptık. Müşterimiz bize numuneyi getirdi. Fiberden veya alüminyumdan kalıbını işletiyoruz. Döküme hazır vaziyette. Evet. Hazırlandı, dökülüyor. Malzememiz kabarmak üzere. Kalıbımız kapanıyor. Kalıbımız kapandı ve malzememiz kabarmak üzere. Kabardıktan sonra bir 10 dakika dinlenme süresi var. Ondan sonra malzememi çıkartacağız. Evet, malzememiz kalıbı doldurdu. Bu şekilde şiştikten sonra kapattık ve dinlenmeye alıyoruz. Dinlendikten sonra açacağız diğer videomuzda.